Evet, her ev böyle tablo gibi burada. Bakın şu güzelliğe, şu şekerli, şu şirinliğe bir bakar mısınız? Mükemmel. Evet, günaydın herkese. Baden-Württemberg'den, yani Baden-Württemberg'in en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Ladenburg'dan merhabalar. Bakın arkamızda çok tatlı, şirin, güzel evler var. Burasının özelliği bu. Çok fazla burada bu şekilde güzel evler, yani Orta Çağ'dan kalma, Roma zamanından kalma evler bulabiliyorsunuz. Öyle e, güzel bir e, romantik şehir aslında burası. E, Heidelberg'e de çok çok yakın bir yer. Eğer Heidelberg'e gelirseniz yarım saat veya on beş dakika, yirmi dakika uzaklıkta bir tren yolculuğuyla yani buraya gelebilirsiniz. Şu an biz tam böyle şehrin merkezindeyiz. Ya bu şekilde sokaklara dalış yapıp e, Ladenburg'u beraber keşfedeceğiz. Hemen e, bakın burada bir pazar kurulmuş bu, bugün. Şöyle göstereyim. Tam şehir merkezi burası. Ve her yerde böyle şirin şirin güzel güzel evler duruyor. Bakın tam karşımızdaki evde bin altı yüz yıldan kalmış kalan bir bina. Evet, e, balıklama bu şekilde dalış yaptık Ladenburg şehrine. Bakalım şuradan gidelim. Burası da çok şirin bir orta çağ şehri. Şimdi sokaklarını göstereceğim size, evlerini göstereceğim. Hayran kalacaksınız buraya. Ve bütün sokakları birer tane böyle birer e, sanat eseri gibi. Ladenburg'dayız. Çok şeker bir yerdeyiz. Böyle her sokağı aslında bir sanat eseri burada. Her sokağa böyle giriş yapabilirsiniz, çıkış yapabilirsiniz. Bakın Ladenburg'da tekrar hatırlatayım. Bakın şu bina bin dört yüz seksen yılında yapılmış bir bina. Hemen devam edelim mi? Tam bir orta çağ mimarisini günümüze kadar taşımış, koruyabilmiş ender şehirlerden birisi Ladenburg.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Evet, Ladenburg şehri on ikinci yüzyılda kurulmuş olan bir e, e, ortaçağ şehri. E, tarihi boyunca da her zaman önemli bir kent olmuş, durak olmuş burası. E, Romalıların işgalinden sonra yine Romalılar için de önemli bir e, kent konumuna dönüşmüş. E, ki zaten Baden-Württemberg eyaletinde e, belli başlı önemli tarihi şehirlerin bir tanesi de burası. E, dediğim gibi burası hem Frankfurt'a da yakın aslında, e, Stuttgart'a yakın, Mannheim'a yakın, Heidelberg'e yakın ve e, çok fazla böyle e, genelde Türkiye, Türkiye'den gelen turistler açısından e, söylüyorum. Çok keşfedilmemiş bir şehir burası. Bizler daha çok Heidelberg'e geliyoruz, Mannheim'a geliyoruz ama burasını es geçiyoruz. Bence aslında burası Heidelberg'den de Mannheim'dan da kat kat güzel bir şehir. Çünkü burada e, kısa bir alan içerisinde çok güzel tarihi binaları görebiliyorsunuz. Bu tarihi binaların çokluğu e, Heidelberg'de yok. Daha doğrusu bu kadar güzel evler Heidelberg'de bulunmuyor. Ama burada bu evler çok çok fazla. Yani böyle tarihi bir dokuyu seviyorsanız e, buraya gelir, e, kalabilirsiniz, gezebilirsiniz. Burası Ladenburg, unutmayın. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle şirin şirin, e, yani al beni al beni diyen evler var burada. Bakar mısınız şunlara? Vallahi ben hangisini alsam bu evlerin bilemedim ya, aklım karıştı. Bakın karşımızdaki bu evde o, bin altı yüz otuz yılında yapılmış. Hemen onun yanında yine küçük bir ev var bakın. Son bin altı yüz diyor. bin altı yüz yılında yapılmış o küçük evde. İnanılmaz güzellikte bina. Evet, yani şu an karşımızdaki bina ise on bin altı yüz altmış iki yılında yapılmış. on altıncı yüzyıldan kalma tarihi güzel bir ev. Evet, şehrin meydanı burası ve aynı zamanda tam arkasında da kilisesi var. Bakın şurada çok küçük bir ev var, görüyor musunuz? Ufacık. Kaç metrekaresin sen kardeşim ya? Ama onun yanında devasa güzellikte kocaman güzel bir ev var ya. O da harika gözüküyor. Buraları daha kapalı. Şuradan çekelim size. Yani inanılmaz değil mi? Senin tarihin ne zaman, ne zaman yapılmışsın sen? Ne zaman dünyaya gelmişsin sen? Harikasın sen ya.
Evet, sen çok görkemli binasın. Çok güzelsin sen de. Ve, e, caddenin her iki tarafında böyle şirin evler bulunuyor. Bakın burada da var yine. Şöyle göstereyim size. Hangisini çekeceğimi böyle, e, aklım karıştı ya. <laughs> Ama bakın şu karşıdaki Da Vinci yazıyor orada. O binada bin yedi yüz elli yılında yapılmış örneğin. Ama gerçekten çok güzeller. Şu an sabahın erken saatinde dükkanın çoğu kapalı. O yüzden az insan da var sokaklarda. Böyle rahat rahat video çekebiliyorum. Bu, bu bina bin altı yüz seksen dokuz yılında yapılmış. Hemen onun yanında güzel bir bina daha var. Onun tarihi nerede yazıyor? O da bin altı yüz doksanda mı yapılmış? Orijinal bir eski yazı var üstünde ama okuyamadım. Bakın ne kadar şirin. Yani gel de burasını beğenme, gel de burasına bayılma. Evet, bu biraz yıpranmış. Buna bakım yapılmamış. Evet, e, Ladenburg'un tarihsel ismi e, Lobodunum veya Lobdangau ismi olarak geçiyor. Fakat daha sonra değiştirilmiş ve Ladenburg ismini alınmış, almış. Şu anda şehrin kilisesinin arkasında şu anda böyle bir görüntüye sahip kilise. Bu da yine Orta Çağ'dan kalmış olan tarihi bir kilise. E, tarihsel boyunca hep böyle zenginlerin ve soyluların yaşadığı önemli kentlerden bir tanesi burası. Evet, e, güzel renklerden yapılmış, taşlardan yapılmış tarihi e, Ladenburg Kilisesi'ni şu anda size e, göstermeye çalışıyorum. Böyle güzel şirin bir bahçesi var ve etrafında yine bu şekilde güzel şirin evler bulunuyor. Evet, bu e, Katolik kilisesiymiş. E, Saint Gallus e, Kilisesi. Evet, şehir daha uyanmamış, çok güzel. Kalabalık olduğunu böyle video çekemiyorsun. İnsanlar biraz kızıyor. Bakın tam karşımızdaki bina bin beş yüz yılında yapılmış. Tarihi güzel bir e, Ladenburg binası, evi. Evet, bakın bu binanın yapımı da e, bin dört yüz seksene dayanıyor. Hemen yan taraftaki bina bin beş yüz yılında yapılmış olan e, şeker şeker güzel güzel evler. <laughs> Evet. Hepiniz harikasınız.
Evet, şehrin böyle her yerinde bu şekilde kuyular var. Tabii ki eskiden bu şekilde e, su sağlanıyordu. Bunun yani dekorasyonluk bunu bu şekilde bırakmışlar. Ama günümüzde kullanılmıyor tabii ki bunlar. Evet, şehrin eski ismini ben size söylemiştim ya, Lobdengau veya Lobdendaun olarak geçiyor. Burada zaten bir tane müzesi var. Lobdengau Müzesi var. E, Ladenburg. E, müze binası da bu şekilde. Bu da çok güzel bir görüntüye sahip ama şurada yine Roma döneminden kalma e, duvarlar var. Bakın bunlar böyle e, o gün yüzlerini çıkartmışlar ve bırakmışlar. Roma döneminden kalma duvarlar on ikinci yüzyılda kurulmuş bunlar. Çok güzel ya. Şu bina da çok güzel. Bakın bu da e, şehir müzesi. Harika bir e, mimari desen vermişler. Evet, bu alanda şehir kütüphanesi. Burada yine okumaya meraklı bir abla, e, bayan heykeli yapmışlar. Şurada yine çok şirin orta çağdan kalma bir kapı var. Şu kapının bir güzelliğine bir bakın. Bakın şu güzelliğe bakın ya. İnanılmaz güzellikte bir kapı. Şurada zaten yazıyor Roma İmparatorluğu'nun diyor. Yani Roma'dan kalma Castle Top diyor. Heykeller, kapılar. Evet, olabildiğince şöyle şehrin güzel evlerini göstermeye çalışıyorum size. Böyle yerlere sabah erken saatte gelmek çok avantajlı. Çünkü e, normalde böyle kalabalık olduğunda insanlar e, fotoğraf çekmenizden ve video çekmenizden rahatsız oluyorlar. Ve bunu da Alman hemen direkt söyler size, lütfen çekme diye, neden çekiyorsun diye ters tepki gösterebilirler. O yüzden e, haklılar da aslında. Böyle yerlere böyle erken gelip böyle kimse yokken gezmek, video çekmek çok avantajlı. Daha kafeler yeni açılıyor.
Burada çok güzel bir heykeller var. Onları göstereyim size. Ya buraya geldiğinizde bu şehrin ara sokaklarına böyle kaybolmanız gerekiyor. Bir günde gezebilirsiniz. Morgen.
Moment. Was mir bei Ihnen recht gut gefällt, ist,
Evet, benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi burası. Ben bu, buraya daha önce defalarca geldim. Ee, yolum ne zaman buraya düşse buraya mutlaka uğrarım ben gezmek amacıyla. Böyle bir saat, iki saat bir yürüyüş yapsam dahi bu şehrin havası bana çok iyi geliyor. Çünkü e, <laughs> evleri mükemmel ya. Böyle inanır mısın, böyle masal şehrinde gezer gibisiniz aslında buralarda. Şu güzel görüntülere bir bakın. Hiçbir yerde bulamazsınız bunları. Şu sokaklara bir bakın. Evet, yani burada güzel evler var. Bakın şuraya yeni bir ev göstereceğim size. bin beş yüz seksen bir yılında yapılan bir ev. Ama evin bir büyüklüğüne bir bakar mısınız veya küçüklüğüne bir bakar mısınız? Sadece şu otuz dokuz numara bakın. Buradan buraya kadar ve tepesi de şöyle. Yandaki binalarda bin beş yüz doksan sekiz yılında yapılmış her iki bina. Ama bu ev böyle ufacık tefecik kalmış burada ya. Evet, e, Ladenburg'da bulunan önemli binayı e, göstermeye getirdim size. Bu binanın ismi, yani bu kulenin ismi aslında Cadı Kulesi. E, ne yazık ki Orta Çağ döneminde işte e, Roma döneminde e, bayanlar çoğu zaman cadı ilan edilip ve öldürülüyordu. Burada onların tutsak edildiği yazılı yazıyor. Fakat e, yakma olayları burada gerçekleşmemiş. O dönemde yoğun bir şekilde cadıları yakma olayları da vardı. A, ve burası onlar için yapılmış bir e, hapishane diyebiliriz aslında. Böyle bir kule. Evet, tam karşımızdaki e, şu sağ kule Cadı Kulesi. Bu alandan daha iyi gözüküyor, gözüküyor. Bakın şu sağ taraftaki üstünde e, bayrak var ve bir amblem var ama onun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Anahtara benziyor ve kılıca benziyor. İşte o sağ taraftaki bina Cadı Kulesi. Bu da şehrin hemen yanında giriş kapısı. Ladenburg'un giriş kapılarından bir tanesi burası. Evet, Ladenburg. Bakın şöyle tekrar. Çok şirin evler mevcut. E, Ladenburg e, tabii e, on ikinci yüzyılda kuruluyor ve her zaman böyle şaşalı bir e, kent olarak yaşıyor. Genelde bu bölgenin, Baden-Württemberg'in e, soylularının, e, e, krallarının yaşadığı bir bölge. E, bundan dolayı günümüze kadar da bu şekilde e, güzel binaları korunabilmiş e, ve çok turist çeken bir e, hale gelmiş, turistik bir köye gelmiş, köye dönüşmüş burası. Burada aynı zamanda o Mercedes'in, e, Carl Benz'in e, bir araba müzesi bulunuyor. Şöyle güzel bir bina var, onu göstereyim size. Ay, kurban olurum ben size ya. <laughs> Çok şirin bir yer ya. Tabii, e, şeyden bahsettim az önce, cadılarla ilgili bir olaydan bahsettim. E, o dönemde, yani Orta Çağ'da ve Roma döneminde yani e, sıra dışı bütün kadınlar aslında e, cadı ilan ediyorlarmış insanlar. Veya soylular işte bir kadınla e, beraber olmak istiyor. Kadın kabul etmiyor. Tabii kabul etmeyince yine o soylu, e, o kişi cadı olarak ilan ediyor. O kişinin öldürülmesine neden olabiliyor. Veya e, işte e, topladığı otlardan ilaç yapan birisi olduğunda, bir kadın olduğunda onu yine cadı ilan edip e, yine öldürüyorlar. Ki zaten genelde cadı filmlerinde fark ettiyseniz e, hep böyle cadılar bir şeyler kaynatır, otları birbirine karıştırır. Oysa o dönemde e, insan, o insanların, kadınların şifa bulmak amacıyla yaptıkları bir e, eylem aslında bu. Ama o dönemde yanlış anlaşılmış. Oh, sen de çok güzelsin, çok görkemlisin ya. Niye bu kadar güzel oldun ki sen? İnanılmaz. Çok güzel ya. Çok beğendim ben burasını. Çok güzel bir yer. Buradan da böyle bakın, böyle şehrin girişleri yapılmış. Yine burada bin altı yüz yirmi yılından yapılmış bir güzel bir Ladenburg evi var.
Bir tane bakın bir bilgilendirme e, tabelası asmışlar. Burada e, Orta Çağ'dan beri Yahudiler yaşamış ve burada aynı zamanda bunların bir sinagogları varmış, okulları varmış. Ama günümüzde burası e, farklı bir e, dükkan olarak kullanılıyor. Yani sinagog yıkılmış büyük bir ihtimalle, yerle bir olmuş. Ya, o kadar güzel süslenmişsin ki yani e, afeti devran gibisiniz sizler ya. Bakın şuna bak. Ne kadar yakıştırmış kendisine boyanırken. Günümüz genç kızları fazla boyanmasını, e, makyaj yapmasını bilmiyorlar. Ve ne yazık ki e, çoğu güzel kızımız kendisini çirkinleştiriyor. E, aşırı derece bir makyaj yaparak. Ama bakın şu binalara bir bakın. Kendinize örnek alabilirsiniz örneğin. E, bu güzel binada çok şirinsin sen de ya. Ne zaman yapılmış? bin beş yüz yetmiş dörtte yapılmış. Ama aslında bin altı yüz kırk altı yılında e, yapılmış. O bin beş yüz yetmiş dörtte büyük ihtimal kapının yapıldığı tarih galiba. Hausum Dane, e, Dannenbaum. Ha, aslında Tannenbaum olması lazım. Çam ağacı. bin altı yüz kırk altı. Evet, size e, çok güzel bir şehir gezdirdim. Ladenburg şehri e, gezisi bu kadar. E, video eğer beğendiyseniz, e, videomuzu beğendiyseniz yorum yazabilir, like atabilir ve abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir şehirde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.